Herkes Odunpazarı'nı konuşuyor. Büyük küçük herkes Odunpazarı'na akın ediyor. Bugün bizler de şöyle tekrar bir Odunpazarı'na uzanalım. Herkes konuşuyor dedik. Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt'tan dinleyelim bir de. Odunpazarı Belediyesi tarafından bu yıl Hicri Sezen Meydanı'nda ikinci kez kapılarını açan Yeni Yıl Pazarı açıldığı yirmi beş Aralık'tan bu yana üç yüz binden fazla ziyaretçi ağırlamış sadece ilk üç günde. Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt etkinlik sona erene kadar beş yüz bine yakın ziyaretçiyi ağırlamayı hedeflediklerini, beklediklerini söyledi. Başkan Kurt'un yeni yıl pazarı ile ilgili değerlendirmeleriyle başlayalım bültenimize.
Odunpazarı Belediyesi tarafından bu yıl ikincisi düzenlenen Yeni Yıl Pazarı yirmi beş Aralık'ta kapılarını açtı. Hicri Sezen Meydanı'nda kurulan iki bin yirmi altı Yeni Yıl Pazarı otuz bir Aralık'a kadar Eskişehirlileri ağırlayacak. Yeni Yıl Pazarı'na ilişkin Anadolu Gazetesi'nden Meltem Karakaş'ın sorularını yanıtlayan Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, önümüzdeki yıl tarihi Odunpazarı bölgesinin tüm sokaklarına Yeni Yıl Pazarı'nı yayabileceklerini söyledi. Standlardan alanda kullanılan yeni yıl ağaçlarına kadar tüm malzemeleri belediyenin atölyesinde ürettiklerini söyleyen Kazım Kurt, eğlence ve alışverişin bir arada olduğu güzel bir ortam oluştuğunu belirtti.
E, standları kendimiz yaptık. İşte bu ısıtıcıları kendimiz yaptık. E, kendi halk merkezlerimizde e, iş öğrenen, e, el işi, el sanatı öğrenen e, kadınlarımızın e, pazarlama imkanını yarattık. Böylelikle bütün Eskişehir'in ilgi gösterdiği bir alan haline geldi. Hem eğlence hem e, alışveriş e, yeni yıl e, nedeniyle iyi bir e, ortam doğdu.
Yeni Yıl Pazarı'na ilk üç günde üç yüz bin kişinin geldiğini belirten Başkan Kurt, etkinlik sonlanana kadar bu sayının beş yüz bine ulaşmasını beklediklerini söyledi.
Biz geçen yıl e, toplamda e, iki yüz elli bin kişinin geldiğini tahmin etmişti arkadaşlar ama bu yıl e, sanıyorum ilk üç günde bu rakamı geçti. Çünkü şehir dışından gelenler de var. Bazı turizm şirketlerinin organizasyonuyla gelenler var duyduğumuz kadarıyla. E, ilgi e, gün geçtikçe artıyor. Daha e, ayın otuz birine kadar e, zaman var. Herhalde biraz daha e, olacak, beş yüz bini geçecek diye tahmin ediyoruz.
Başkan Kurt, Yeni Yıl Pazarı'nın Eskişehir'in tanıtımı için de etkili olduğunu söyledi.
Ee, özellikle e, Eskişehir'in tanıtımı e, ve e, sosyal medyadaki e, bu paylaşımlarla e, gerçekten çok büyük bir e, kitleye ulaştı. E, mutluluk iyi bir şey. E, insanların e, gözünün içinin güldüğünü görmek e, bizim açımızdan bir yönetici olarak bizi de tatmin ediyor. E, herkes e, mutlu olsun istiyoruz.
Tarihi Odunpazarı bölgesindeki esnafın da yeni yıl pazarından memnun olduğunu söyleyen Başkan Kurt, seneye belki bütün Odunpazarı'nı bu hale dönüştürebiliriz dedi.
Ara sokaklara kayabilir, büyüyebilir ve bu şekliyle e, biz bu yıl e, işte halk merkezlerimiz ve O K E P'teki kadınlarımızı da ilave edince ara sokaklara girdik. Seneye belki daha da büyüyebilir. Seneye belki bütün Odunpazarı'nı bu e, hale dönüştürebiliriz. Çünkü esnafımız da çok memnun.
Başkan Kurt, bölge esnafının da yeni yıl pazarından çok memnun olduğunu belirtti.
Buraya stand açan esnafların e, anlattığına göre çok ciddi bir iş yapılıyor, ticaret yapılıyor. Ama sabit esnafımız da e, gelenlerden e, ilave bir e, iş e, imkanı yakaladığını söylüyor.
Eskişehir çok soğuk. Hele şu an çok çok daha soğuk. Eks, yani eksilerde hava sıcaklığı ama insanların yine dışarı çıktığı, işte ailesiyle geldiği bir alana dönüştü burası Kazım Bey.
Evet. E, ihtiyaç bakın şimdi çocukla gelmiş, bebekle gelmiş. Yani bu e, iyi bir şey. Dün e, benim torunlarım da geldi, gezdi. E, çünkü bu e, insanların evde kapalı kalması artık e, doğru bir şey değil. E, belediye olarak biz bu işi kolaylaştıran e, pozisyonuna gelmek istiyoruz.